Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Megadam. Şimdi sizlerle Minecraft Pocket Edition sıfır nokta on dört nokta sıfır sürümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, ilk önce oyuna başlamadan önce kostüme bir bakalım. Evet, Alex'ten Steve oyunun ana karakterleri. Böyle karakterler var arkadaşlar. Ben avcı karakterini seçtim. Çünkü çok iyi bir kahraman arkadaşlar. Çok beğendim. Evet, Megadam yirmi yedi bölümüne giriyoruz. Evet arkadaşlar, videodan başlamadan önce ben böyle küçük bir şeyler yaptım arkadaşlar. Fırın, sandık, yatak, ettir falan. Bunları yaptım arkadaşlar. Çok da bir şey yapmadım. Geri kalanını biz yapacağız arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Şu en başta toprak. Evimiz şu anlık kötü olabilir arkadaşlar topraktan. Ama sonradan düzelteceğim arkadaşlar. Şöyle bunu atalım. Evet arkadaşlar, bu sürümün devamı için abone olmayı, like atmayı ve zil açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, ilk bölümlerde böyle kötü başlamış olabilir. Ama sonraki bölümlerde elmas alırız arkadaşlar. Elmas, kapmaca, kapmaca diyorum, şov. Ve çok da güzel olur arkadaşlar. Bu da kime bağlı? Size bağlı arkadaşlar. Toprak bitti. Şu iskelet var. İskelete bir saldırayım bari ben. Şöyle sağdan sağdan. Do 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 do. İskelet neye uğradığını şaşırdı. <laughs> Karşınızda Megadam size doğru koşuyorsa kaçın. Sonunuz iskelet gibi olur. Tek de tek yaptım iskelete. Evet. Koyduk şuraya. Sonradan kürek. Kürek bitmiş. Sorun değil. Ya tahta toplarız. Ağaçlara çok uzak yer yapmışım ya. Neyse, ileriki bölümlerde taşırız evimizi.
Şöyle bir odun keselim. Şöyle kaptık arkadaşlar. Şunu da alıp evimizin kenarına dikelim. Burada şuraya kesin yeter. Şöyle. Kemik tozu aldık. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Evet. Sonra şunu şöyle yapalım, koyalım. Önce şunu bir yiyelim. Şunu şöyle azıcını şöyle koyalım. on tane. Sonra şunu azıcık alalım. Koyalım. Sonra şuradan kapı yapalım. Kapıyı da şuraya şöyle koyalım. Şöyle açtık mı şuraya? İşte böyle arkadaşlar. Kapıyı buraya koyduk. Sonrakini de buraya koyacağız. Evet. Sonra kapıyı da şuraya koyarız. Koyduk. Şuna sandığa koyduk. Evet arkadaşlar, videomuz yedi altı dakika olacak arkadaşlar. Sonrası sizin size bu kalmış arkadaşlar. Beğeninize bağlı. Şu, şu ineği kesip videoyu sonlandırırız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Gerisi size kalmış. Abone olmayı, like atmayı ve zili açmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer çok video tutulursa ya da like atarsanız videonun devamı gelecek arkadaşlar. Bay bay.